Grev.
Grev doğru cevap.
İyilikle.
İyilikle doğru cevap.
Literatür.
<laughs> Literatür doğru cevap. Ha?
Bulaştırma.
Bulaştırma doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde 3. finalistimizle beraberiz. Mehmet Bey tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey.
Neler oldu görüşmeyeli?
Vallahi güzel şeyler oldu.
Ya ne gibi?
Evet. Ya bu yarışmaya katılırken de demiştim hani sadece eğlenmek için vesaire katılmıştım.
Evet.
Sonra yarışma bitince arkadaşlarım ve ailem işte programı izleyince birinci olduğumu falan görünce tebrik etmeleri vesaire tepkileri çok güzeldi. Çok mutlu oldum.
Çok güzel, harika.
Evet.
Gururunuz okşandı diyebiliriz.
Evet, kesinlikle yani böyle bir tepki ya aslında bekliyordum da bu kadar.
Bu kadarını beklemiyordunuz.
Evet.
Harikulade. Yersiniz ekmeğini bunun bir süre daha diye tahmin ediyorum.
Umuyorum ki.
Manitanız var mıydı Mehmet Bey?
Evet vardı.
Aynen. Oradan nasıl?
O <laughs> tepkisi çok hoştu gerçekten.
Çok hoştu.
Yani zaten hani seviyor da birinci olunca daha böyle bir şey oldu.
Öyle umut ediyoruz Mehmet Bey. <laughs> Zaten seviyor da demez mi ya? Harikulade. Peki siz selam göndermek ister misiniz birilerine?
Evet, göndermek isterim.
Buyursunlar.
Yani öncelikle ailemin burada olmayan üyelerine, sonrasında kız arkadaşıma, bir de çalışma arkadaşlarıma selam göndermek istiyorum özellikle. MM Team'e ve takım liderime. <laughs> Biraz anlamadığınız lügat oldu herhalde ama. MM Team falan.
Niye MM Team'i anlamamamız problem mi?
Yok, değil.
MM Team nedir? Bunu diyor ki bana bunu sorun diyor.
Kusura bakmayın, heyecandan dolayı.
MM Team nedir efendim?
MM Team benim çalıştığım departmanın aslında kısaltması MM.
Uzaltması ne onun?
Malzeme yönetimi, İngilizcesi Material Management.
Ha?
O departman adı, evet.
Malzeme mühendisliği.
Yok, mühendisliği değil ya.
Malzeme?
Yaptığımız iş yazılım danışmanlığı.
Evet.
Yazılımını yaptığımız uygulamanın departmanı bu aslında.
Anladım, harika. MM Team.
Evet.
MM Team'e biz de buradan başarılar diliyoruz. MM Team.
Çok fena dalga geçecekler benimle ama <laughs> olsun.
<laughs> Evet. Takım lideriniz kim?
Nur Salur.
Ha,
Buraya gelmem için özellikle şart koştu. <laughs> Evet.
Nur Salur. Nur Salur'a da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Çünkü MM Team takım lideri. <laughs> Çok pardon. <laughs> Ay Allah.
Normalde televizyonda gördüğümde çok şey görürdüm de cringe buldum.
Ne? Cringe mi? Neyi?
Evet bulurdum.
Selam göndermeyi mi?
Şu an ben yaptım, evet.
Yok yok, hiç cringe değil.
Anı.
Ben yani şaka yapıyorum. Hiç öyle cringe bir durumu yok. Yani selam gönderebiliyorsak gönderelim, ne var?
Değil mi?
Ben de buradan yeğenim Su'ya selam gönderiyorum. Sırf Mehmet Bey cringe olmasın diye. O da bir takımın lideridir diye tahmin ediyorum <laughs> bir noktada. Evet. Öpücük bile gönderdim. Siz manitanıza gönderin.
Maşallah. <laughs> Şimdi yapmayalım falan.
<laughs> Mehmet Bey.
<laughs>
Ama yeğenime özellikle şey yapayım. Emir Yasin, seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Zeynep, seni de çok seviyorum.
Peki Mehmet Bey, başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Harika. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Türkçe kökenlisi besin olan kelimenin Arapça kökenli karşılığı.
Yeme.
Değil.
Arpa değil. Besin.
Besin yani. Harf alın bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G.
Gıda.
Gıda doğru cevap. Farsça kökenli bir kelimeyle devam ediyoruz. Yine dört harfli bakalım. Başta alın, göz, burun, ağız, yanak ve çenenin bulunduğu ön bölüm.
Yüz.
Değil. İsmini şey yapamıyorum ama nokta noktası tanıdık.
Sima.
Sima doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sıfat bakalım. Akla mantığa uymayan, yersiz bulunan, absürt.
Harf alayım.
Alın bakalım. Absürt.
Beynim durdu ya resmen. Akla mantığı olmayan.
<laughs> Su çarpsana yüzünüze.
Harf alayım.
Akla mantığa uymayan yani.
Kaçık. Yok.
Yok.
Saçma.
Saçma doğru cevap.
Biraz heyecan yaptım.
Beş harflilerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli gelsin bakalım. Tuluat tiyatrolarında oyundan önce genellikle kadın sanatçıların şarkı söyleyip dans ederek yaptığı gösteri.
PS değil, değil mi?
Değil. Nurhan Damcıoğlu deyince aklınıza gelmedi.
Harf alayım.
Peki harf aldık. Huysuz Virjin deyince de aklınıza gelmedi. O da söyler çünkü.
Harf alayım. Bildiğim bir kelimedir de.
Evet. K.
Kunta,
Değil. Ama sesli harfiniz yanlış.
kanta, kanta, konta, kanto, kanto.
He? Sonu ne? Değiştir. Kanto doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Birinin veya bir şeyin arkasından gitme, takip etme.
İz sürme.
Değil.
Tek kelime.
Tek kelime.
İzleme.
İzleme doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Hala Fransızca kökenli. Yine tek kelime bakalım. Duyularla ifade edilemeyen bir şeyi belirten somut nesne veya işaret. Evet.
Sez, yok.
Değil. İşaret. Ve bazı yarışmalarda nokta nokta oyunu var.
Gölge, yok,
Değil efendim. Değil. İşaret.
harf alayım.
Harf aldık. B.
Somut nesne veya işaret.
Aynen.
Levha değil. Harf alayım.
Harf aldık.
Bomboş değil. Duyularla ifade edilmeyen
Mesela Paris'in nokta noktası Eyfel Kulesi.
simgesi, sembol.
Sembol doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir sıfat. Yapım eki almış. Tek kelime. <clears throat> Gelsin bakalım. Yürürlükte olan, uygulanan anlamlarına gelen bir sıfat.
Uygulanan mevzuat değil. Yürürlükte olan.
Evet. Yani uygulanan.
Geçerli.
Evet. Geçerli doğru cevap. Mehmet Bey 3000 puanımız var. Çok iyi bir puan.
Evet.
1 dakika 33 saniyemiz var. Ne kadar zaman harcadık ya.
Zaman. Evet.
Şimdi bundan sonrasını biraz daha hızlı olmamız gerekecek.
Tamam.
8 harfimiz var. 7 soru var. Her soru için bir harf alırım gibi bir fikriniz varsa ben soruyu okurken harfi alıp yapıştırın derim.
Tamam.
Ben de hızlı okumaya çalışacağım sizin için.
Tamamdır.
7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir zarf geliyor şimdi. Bakalım nasıl geliyor. Ağızdan, sözle söyleyerek anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Laf, laf zarf değil.
Değil.
Ağızdan laf sözle söyleyerek.
Aslında bazı anlaşmalar böyle yapılır. Sonra yazıya dökülür. İlk yapı...
Harf alayım.
Tamam. Ha. Ha.
Şifreli değil.
Şivreli mi?
Şif oldu mu?
Evet.
<laughs> Ağızdan söze söyleyerek.
Arapça kök.
Şifaen.
Ha?
Şifaen.
Şifaen doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Fermente etme işlemi.
Mayalama.
Mayalama doğru cevap. 8 harfli yine yapım eki almış Türkçe kökenli tek kelime bir cevap istiyoruz bakalım. Arapça kökenli rakım sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Yükseklik.
Değil.
Yükselti.
Yükselti doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime sıfat gelsin bakalım. Kişilerin gücünü ve yeteneklerini aşan fevkal beşer.
Mucizevi değil değil mi? İki kelime miydi?
Değil. İki kelime. Ya birleşik kelime de iki kelimeden oluşuyor dolayısıyla.
Sıfat mı? Tamam. Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ü.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar. Beşer nedir efendim?
İnsan, beşer.
Ha, fevkal beşer diyor.
Durdurayım da.
Evet.
İnsanüstü.
İnsanüstü doğru cevap. Mehmet Bey yine fısıldayarak bilmeye başladı sevgili izleyenler.
Kusura bakmayın. Bu arada kaç harf hakkım kaldı?
Estağfurullah. 4 harf hakkınız kaldı. 4'ünü de alırsa bir saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
Efendim 9 harflerdeyiz. Hala tek kelime bir cevap istiyoruz. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Toprağı havalandırmak ve bitki köklerinin daha iyi gelişmesini sağlamak için yapılan işlem.
Harf alayım.
Aldık.
Paçalama
Ne?
paçalama değil de
İşte harflerin yerini değiştirin.
çapalama.
Bitirin.
Çapalamak.
Çapalamak doğru cevap. Ufak ufak bir disleksi hata geçiriyorsunuz arada.
Evet, geçen yarışmada da böyle olmuştu.
Evet.
Bir kelimeyi 5 sefer söyleyememiştim.
Evet. Ama kelimeyi biliyorsunuz. Harflerin yeri doğru değil <laughs> sadece. Efendim 10 harflilerle devam ediyoruz. Farsça kökenli tek kelime müzikten geliyormuş. Buyursun gelsin, biz müsaitiz. Klasik Türk müziğinde en eski birleşik makamlardan biri.
Hicaz'da.
Harf alın.
Harf alayım.
Sallayarak bilemezsiniz bunu.
Kaç taneydi? 2 tane mi?
İki tane daha alabiliyorsunuz.
Harf alayım. Nagah'da.
Değil.
Harf alayım.
Aldık sonuncuyu. Haydi bakalım.
Klasik Türk müziğinde en eski birleşik makamlardan biri.
Evet. Mesela şarkının ezgisine ne diyoruz?
Güfte tarzında.
Ha, onun Türkçesini.
Söz müzik.
Hayır hayır. Güfte. Ha.
Beste güfte.
Ha ne?
Beste nigah.
Ha.
Beste nigah.
Ne?
Besteyin nigah. Besteyi nagah.
Hayır, çok iyi. Bir son harfinizin değil.
Besteyi nigat.
Ne?
Nigat. Nigan.
Hayır.
Besteyi nigan. Besteyi nigah. Besteyi nigas. Besteyi nigaht. Nigab. Nicat. Nigaç. Nitav. Besteyi nitar. Nigah.
Ah ya! Bestenigar olacaktı. Yüzlük yüzlük kuyruğunda geldik.
Evet.
Üzgün alkışı duyduk ya.
Canımız sağ olsun ya.
Kesinlikle çok iyi yarıştınız buraya kadar. Gerçekten. Son bir sorum var. 10 harfli cevap isteyeceğim sizden. İki kelimeden oluşuyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Evlilik ve sünnet gibi merasimlere katılanların çalgı eşliğinde hep birlikte yürümesiyle oluşan topluluk.
Düğün konvoyu tarzında değil mi?
Gibi bir şey.
Düğün bandosu değil, düğün takımı.
Evet. Hayır.
Düğün
Fener nesi olur?
kule değil, fener.
Hayır. Fener nokta noktası. 30'a... Heh.
Alayı, düğün alayı.
Düğün alayı doğru cevap. Mehmet Bey, gerçekten hak ettiğimiz bir puan değil bu ya.
Olsun be, canımız sağ olsun.
Evet.
O kelimeyi zaten hiç bilmemiştim.
Yani başta fazla harf harcadık, gereksiz ama emin olmak istedik falan filan derken süre de biraz biraz itekledi bizi.
Evet. Biraz heyecanın etkisi oldu ya.
Kesinlikle ama harika yarıştınız. Ve belki tekrar karşılaşırız.
Bakalım kısmet olabilir.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hanımlar beyler, Mehmet Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son finalistimiz geliyor.